Selamünaleyküm. Yaptığım kokularla alakalı bazı sahneleri anlatıyorum. E, bizi sosyal medyada izleyip de kokularımızı merak edenlerin bir fikir sahibi olsunlar diye. Mesela bugün beş Şubat Pazartesi elli tane freş koku hazırlıyordum. İçeri bir tane arkadaş girdi. E, işte Buse diye bir koku sordu. O koku yok dedim. Kaliteli güzel bir şey istiyor musun? İstiyorum dedi. Hemen freş kokuyu çıkarttım. Montunu açtı. İki tane, üç tane fıs sıktık. Abi ikindi namazında camiye gittim. Çıkarken e, çocukla karşılaştık. Hemen böyle kokladı, dedik hocam bu koku çok güzel. Yani her gün hemen hemen her gün bu sahneleri yaşıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. E, dükkana gelen gelmeyen hiç fark etmez. Cebimde de olsa çıkartıyorum, sürüyorum. Fresh kokuyu sıkıyorum. Bu koku çok güzel. Yani bizim bu kadar çok satmamızın, mesela bugün de elli tane şişe hazırlıyorum. Her gün yüz tane hazırlıyorum. Anca yetiştirebiliyoruz e, siparişlere. Aa, çok şükür Allah herkes çok memnun. Kaliteli güzel bir koku, e, alkolsüz parfümde istiyorsanız inşallah bizlere ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.